Yeniden merhaba. Fondötenlerden konuşacağız ama fondötenleri tek bir videoda toparlayamıyorum. Çok fazla fondöten var konuşmamız gereken. O yüzden bugün NARS konuşacağız. Böyle marka marka ayırmaya çalıştım. NARS, işte Shiseido, L'Oreal olur, MAC, Clinique, Lancome, başka neler vardı? NYX vesaire vesaire. Hepsini ayrı ayrı konuşmaya çalışırız. Çünkü tek videoda olursa saatlerce konuşurum yani. Peki bu videoyu neden çekiyorum? Tabii ki sizi düşünüyorum yine. Çünkü ben gerekli veya gereksiz her şeyi aldığım için fondötenlerden de bol bol almışım. Ama siz böyle yapmıyorsunuz. Yapmıyorsunuz değil mi? Yapmazsınız yani siz böyle. Boşuna gidip de şimdi 400 TL bir fondötene verip bir de kullanamadığınızı düşünsenize veya kullanıyorsunuz yüzünüz leş gibi oluyor falan. Bunları düşünmek istemiyorum, o yüzden bunları konuşmalıyız ya. Evet, o zaman videomuza başlıyoruz. Konuşacağımız çok fazla fondötenimiz yok. Çünkü Nars'ın çok fazla fondöteni yok zaten. Tabii ki NARS Sheer Glow 1 numaralı fondöteni budur. Bunu konuşacağız. Natural Radiant Longwear Fondöten. <laughs> Arkaya okuyorum. Bunu konuşacağız. Bu da ünlü fondötenlerinden birisi. Velvet Matte Fondöten Stick. Stick fondötenini konuşacağız. Radiant Krem Compact Fondöten <laughs> konuşacağız. Adamlar da Radiant takmış. Böyle kompakt. Matte Concealer'ını konuşacağız ve iki tane de şöyle stick concealer'ı var. Onu konuşacağız. Bunların haricinde hatırladığım kadarıyla Nars'ın bir fondöteni daha var. O bende yok ve onu denemedim de. Yani ne bileyim, beni cezbetmemiş. Şimdi düşündüm de bilmiyorum neden almadığımı. Peki nasıl tanıtacağım fondötenleri? Deneyeceğim arkadaşlar. Hepsini yüzümde deneyeceğim. Bir tarafımı süngerle deneyeceğim. Bir tarafımı da fırçayla deneyeceğim. Önce hiç sevmediğim şu makyaj temizleme mendiliyle yüzümü temizleyeyim. Hayır, güzel temizliyor, fena değil. Ama ben sevmiyorum. Tabii bunun öncesinde bu makyajla bir Reels çekmiştim. O yüzden böyle bir haldeyim. Yoksa direkt makyajsız çıkardım yani. No makeup, makeup tabii ki ama işte Reels çektim diye böyle oldu. Badana. Neyse. Şimdi cildimi size yakından gösteriyorum. Aşağı yukarı kendi cildinizle kıyaslamaya çalışırsınız. Cildim karmadan yağlıya dönük, kışları kuru, yazları falan çok yağlı bir cilt ve böyle kılcal damarlarım var. Mesela buralarımda falan damarlar çıkıyor. Çok hafif şuralarımda gözeneklerim var. Bilmiyorum şu an görünüyor mu? Çok hafif. Burnumda siyah noktalar var. Bakın şuramda da bir güneş lekesi var. Ve buralarımda falan şeyler var.
Damarlar var. Şu çok daha belli oluyor. İlk başta Sheer Glow'la başlayalım. Sheer Glow fondöten Nars'ın benim bildiğim kadarıyla en ünlü fondöteni, çünkü birçok cilt bunu çok seviyor. Şimdi süreceğiz. Bu tarafıma fırçayla uygulayabilirim. Fırçam Nascita'nın fırçası. Bu arada bunu almak isterseniz burasındaki pompası yok. Bu sadece kapaklı satılıyor. Profesyonel fondötenler sadece kapaklı satılır çoğunlukla. Pompasını ayrı satın almanız gerekiyor. Şimdi yüzümün bu tarafına uyguluyorum. Kapatıcılığını görmüş olun. Bakalım süngerle kapatıcılık fark eder. Fırçayla kapatıcılık fark eder. Elle de fark eder. Gerçekten bu fondöten bu tarafıma baktığımda, bu tarafa kıyasladığımda çok doğal, incecik yapılı. Bütün renk eşitsizliğini ortadan kaldırmış ve doğal bir parlaklık var. Yani burada bir ışıl ışıllık var, değil mi? Bu müthiş. Bu fondötenin olayı budur zaten. Yani şöyle söyleyeyim. Bu fondöten tamamen mat bir bitiş sağlamaz. Ama çok parlak bitişli bir fondöten de değil. İkisinin ortası bir fondöten. Bu yüzden hem yağlı karma hem de kuru ciltler kullanabiliyor. Yani bu bir kere bu fondöteni kuru ciltler altını nemlendirip çok rahat bir şekilde kullanırlar. Yağlı ciltlerde altına uygun bir bazla çok rahat kullanabilirler. Nasıl uygun bir baz? Matlaştırıcı bazlarla çok rahat kullanabilirsiniz. Ben yağlı karma bir cildim. Kışın bu fondöteni sürerken altına nemlendirici sürüyorum. Yazın sürerken altına da matlaştırıcı bir baz sürüyorum. Ve gerçekten en sevdiğim, bittiği zaman tekrar alacağım fondötenler arasında bu var. Asla yapay bir görüntü yok. Yani şöyle yaklaşacağım bir de. Yüzüme bir şey sürüldüğü bile belli değil. Bu benim için bir fondötende çok önemli bir detay. Yani sürüp o kadar para vereceğim, süreceğim, dışarı çıkacağım ve yüzümde herkes bir kalıp fondöten olduğunu anlasın istemem tabii ki. Yani neden böyle bir şey isteyeyim ki? Manyak mıyım ben? Doğal durmasını isterim ki bu tam olarak istediğim doğallığı veriyor. Şimdi süngerle de uygulayacağım. Süngerle kapatıcılığı bir tık düşüyor. O yüzden ikisini de görün istedim ben. Kapatıcılığı çok fazla olmadığı için ağır lekeli veya kapatmak istediğiniz çok fazla şey varsa yüzünüzde size yardımcı olamayacak bir fondöten. Benim için uygun fiyatlı bir fondötenden farkı çok doğal durması, tamam okey, ama buna yaklaşan fondötenler de var uygun fiyatlı olarak. Ama şu benim için cezbedici bir özellik. En azından yüzüme sürdüğüm şeyin içeriğinin daha kaliteli olduğunu biliyorum. Daha kaliteli, daha yüzümü nefes aldıran, bana sivilce yapmayacak, bana böyle yüzümde ekstra hassasiyet yaratmayacak bir fondöten olduğu için ben tercih ediyorum. Şu doğal görüntü Fotoğraf çekimlerine de yansıyor arkadaşlar. Fotoğraf çekiminde yüzünüzde çok fondöten varsa, çok makyaj varsa çok belli oluyor. O yüzden Sheer Glow düğün makyajları, kınalar, özel günlerde çok çok kullanılan bir fondöten. Geçiyoruz, yüzümü tekrar siliyorum. Gelelim Nars'ın ikinci, bana göre popüler olan ikinci fondötenine. Bu da Natural Radiant Longwear diye bir fondöten. Yine bu tarafa fırçayla uygulayayım. Bu tarafım tamamdır. Şimdi diğer tarafıma da süreyim, sonra konuşalım. Evet. Uygulamamı yaptım. Benim ilk izlenimim iki tarafı da çok net görebildiğim için şöyle aynamla tekrar bakıyorum. Aynen. Hala aynı fikirdeyim. Bu fondöten fırçadan ziyade bence süngerle sürülmeli. Süngerle sürdüğüm taraf ve fırçayla sürdüğüm taraf arasında doğallık farkı var. Bunun yakınlaşıyorum yine. Bu tarafta mesela özellikle şuralarımda fondöten olduğu belli olmuş. Ne kadar görünüyor gerçekten bilmiyorum şu an kameradan. Ama bunda böyle bebek gibi. Sheer Glow'daki o bebek etkisini burada süngerle olan kısımda aldım. Ama fırçayla olan kısımda daha yapay bir görüntü aldım. Peki gelelim bu fondötenin özelliklerine. Sheer Glow'a göre daha yüksek kapatıcılı bir fondöten ve bir tık daha pudra içeriyor. Nars herhalde en çok bu fondötenini seviyor. Çünkü bunu anlata anlata bitirememişler. İşte içerisinde sülfat yok, paraben yok, alkol yok, parfüm yok, hatta glutensiz. Yani öyle bir efsane bir fondötenmiş bu. Tam fiyatı da 440 TL. Bu fondöten 16 saate kadar kapatıcılık vaat ediyor. Tabii ben 16 saate kadar duran bir fondöten hiç görmedim. Çok vaatler var da yani öyle bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Ben de hiç durmadı öyle fondötenler falan. Yağlı ve karma ciltler bu fondöteni çok severler. Uyguladıkları zaman çizgilere çok uygulamaktan kaçınsınlar. Bir fondötenin en uygun uygulama yöntemi şöyle. En çok kapatmak istediğiniz yer neresiyse oraya sıkın ve oradan yaymaya başlayın. Alın süngerinize, fırçanıza fondöteni, başlayın ve kalanları böyle böyle yedir. Fondöten daha pudralı olduğu için çizgilere doluyor. Yani göz altınıza bunu sürmeyin veya kırışıklıklarınızın olduğu yere bunu kat kat uygulamayın. En doğal, en seveceğiniz, en yüzünüzü bebek gibi yapacak yöntem sünger. Bu fondöten süngeri seviyor. Şu an kalp yapıyorum. Anlıyor musunuz? Tekrar yüzümü temizledim. Nars'ın sıvı formda 3 fondöteni vardı zaten. İkisini denemiş olduk. Geldik sıvı fondöten haricinde Nars'ın böyle bir stick fondöteni var. Şu kadar yeterli benim için. Şimdi bunun kendi süngerini koymuşlar. Kendi süngeriyle uyguladığınızda kapatıcılığı çok az oluyor ve hiç güzel yayamıyor. Şimdi bakıyorum buna aynadan.
Size de biraz göstereyim. Çok göz altına çıkmadım gördüyseniz. Yemin ediyorum hiçbir şey sürmemişim gibi. Yani bir fondötenden çok daha farklı. Ne elime bir şey geliyor ne de görüntüde bir şey var. Nereye gitti bilmiyorum. Ama cildimdeki kızarıklığı aldı. Bir de normal ıslak süngerle deneyeceğim. Sadece şuraya uyguladım. Gördünüz. Buralarımda falan yok. Şimdi bununla ilgili fikirlerimi söylüyorum. Bunu ilk aldığımda hiç sevmedim. Sürüyorum. Böyle ovalamaya çalışıyorum falan. Hani dağıtmaya çalışıyorum. Ne diyorum? Hiç güzel değil. Daha sonra sebebini anlamış oldum. Bunun olayı şuymuş. Yüzünüzün güzel nemli olması gerek. Bak Sheer Glow'u nasıl övdüm demin. Hiç belli olmuyor dedim. Bu Sheer Glow'dan da öte bir şey. Kapatıcı mantığında bir şey sürdüğümde hiç bu kadar belli olmayan bir şey başka görmedim. Mesela bence bu hiç fondöten sürmek istemeyen insanlar için birebir. Yani ne yaparsınız? Şuramda kırmızılık oluyor genelde. Ben buramdaki kırmızılığı kapatır. Bak yüzümün geri kalanı zaten eşit duruyor. Böyle giderim. Veya işte ufak tefek sivilceler vardır. Concealer mantığında alır. Küçük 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 uygular. Hemen çıkar gidersiniz. Evet. Ama geldik Nars'ın kompakt fondötenine. Bu böyle acayip dandik görünen bir şey. Light bir rengi. Cidden aşırı dandik görünüyor. Yani çok plastik. Niye bu kadar dandik yapıyorlar ambalajı falan? Acaba kolay taşınsın diye mi bilemedim. Çünkü hiç ağırlığı yok. Sürekli yanında bulundurmak isteyen insanlar için güzel ki ben de zaten bunu öyle kullanıyorum. Yani evde bunu yapıp çıkmıyorum. Bunu dışarıda yanımda taşıyorum. Fırçayı biraz alıyorum ve bakalım nasıl olacak. Yine cildim şöyle göstereyim. Fırçayı çok az batırmama rağmen bayağı bir ürün dağılıyor. Sadece fırçayı çok sevdiğini düşünmüyorum. Çünkü buramdaki kapatıcılığı tam olmadı. Daha doğrusu kapanmış şeyi tekrar fırça oradan alıp yaydı. Bu bir sıkıntı. İsterseniz tekrardan ürün alıp oraya yine az bir şekilde sürebilirsiniz. Ama bunun sebebi fırça. Yani o yüzden bu bence sünger sevecek. Şimdi süngerli kısmını deneyelim. Süngere böyle 2-3 kere batırdım. Süngerle uyguladığım kısım daha parlak görünüyor. Tabii hani daha nemlilik bırakıyor ya süngerde ıslak olduğu için daha doğal bir bitiş. Fırçayla uyguladığım taraf bir tık daha kuru kalıyor. Yine bunun da altına cildin güzel nemlenmiş olması gerekiyor. Yani yanımda taşıyorum aslında ama çok da mantıklı bir hareket yapmıyorum. Çünkü bunu kuru cilde uyguladığınızda bunun gibi ürünleri size böyle pul pul dökülüyormuş gibi, soyuluyormuş gibi bir görüntüyle karşılaştırabiliyor bu ürünler. Bunu ben kesinlikle bir daha almam. Benim için sadece denenmek üzere alınmış, denenmiş ve Onaylanmamış, beğenilmemiş bir fondöten bu. Çok fazla zaten bir yerlerde görebileceğiniz bir fondöten değil. Bunu çok kullanan da yok. Demek ki bir hikmeti varmış. Çünkü bu pek güzel bir fondöten değil. Bunun yerine buna vereceğiniz paraya kat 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 daha güzel fondötenler alırsınız. Bunu silmeden şuna geçelim. Powder fondöten, yani pudra fondöten şeklinde düşünülmüş. Şöyle açıyorsunuz. Kaliteli bir görünüş tabii ki var. Nötr tonda en açık renk buydu. Pudra yüzümdeki fondöteni mahvediyor. Bak sürdüm. Yani sen pudrasın. Senin matlaştırman gerekiyor. Ama bu öyle bir matlık yaptı ki iğrenç oldu yani. Yüzüm gerçekten iğrenç oldu. Şu an buralarda süreceğim. Hem rengi sarı kalıyor. Hem de şöyle yüzümü inceliyorum. Allah'ım ya bu ne? Demin cildim gayet hoştu. Bütün çizgilerime doldu. Buralarımı falan doldu. Görünüyor mu? Bilmiyorum ama şu an bu çizgim iğrenç. Aynı şekilde şuram, burnumun kenarı böyle pütür pütür soyuluyormuş gibi oldu. Yani daha demin cildim gayet güzeldi üstüne. Üstlük cildimin altında bir de yağ var. Bu kesinlikle benim tavsiye etmeyeceğim bir pudra. Tekrar makyajımı siliyorum. Siler silmez kızarıyorum yalnız ya. Yüzüme değer değmez yani. Şimdi Nars'ın bu concealer'ından bahsedeceğim. Bunu fondöten gibi bile kullanabilirsiniz. Soft Matte Complete Concealer diye geçiyor bu. En yüksek kapatıcılığa sahip olan concealer'ı bu. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi bunu fırçaya alıp uyguluyorum. Kazanmanız yeterli. Bir kere şöyle yapın. Yani bastırmıyorum bile. Yeterli. O fazla fazla ürünü size veriyor. Şimdi bu tarafa gözümün altına şöyle sürüyorum. Direkt dediğim sorunu ben şu an gördüm. Sürdüm. O kadar kötü bir gözaltım oldu ki. Neden? Çünkü bu çok kuru bir concealer. Bu concealer'ı kuru gözaltına sahip olanlar asla almaz. Yani bunun için doğru nemlendirmeyle çok rahat kullanırsınız vesaire bilmem ne bilmem ne çok söylemek istemiyorum. Çünkü hani doğru nemlendirmeyle bile çok zor. Yani gerçekten kuru göz altlarına sahipseniz bunu almayın. Şimdi yüzüme bir nemlendirici sürüyorum. Clinique'in Pep Star. Şimdi bu gözümü nemlendirdim. Yine fırçaya batırdım bir kere. Mesela uyguladıktan sonra daha doğal görüntü istiyorsanız şöyle ıslak süngerinizle, sünger de uygulayabilirsiniz tabii ki. En sonunda süngerle de doğallaştırabilirsiniz görüntüyü. Evet, şimdi iki gözüme de uyguladım. Tabii ki nemlendirdiğim gözümde çok daha iyi durdu. Nemlendirmediğim taraf dokununca bile böyle pütür pütür oluyor. Ne kadar nemlendirsem de kırışıklıklara dolan bir concealer. Krem concealer olsaydı bu sorunu yaşamazdım. Aynı şekilde Neden böyle bundan iki tane almışım bilmiyorum. İkisi de farklı renk. Biri light 1, biri light 2. Bu da çok ciddi bir nemlendirme olayı istiyor. Şu an tamamen öylesine sürüyorum açıkçası zaten. Çünkü cildim iyice kurudu. Zaten çok beğendiğim bir ürün değil benim. Tekrardan asla almayacağım bir videomuzu bitiriyorum artık. Umarım işinize yarar bilgiler olmuştur. Başka bir fondöten videosunda görüşürüz diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.